Söylediğim şey şu. bir liranın altında bir şirket sermaye arttırımı yapamaz. Çünkü kimse almaz onu. bir liranın altındaki bir hisseyi gidip yeni bedelli hisseyi bir liraya almaz. O yüzden de e, bir liranın altında sermayesi olan şirket, bir liranın altında hisse fiyatı olan şirketin öz kaynakları çok zayıf demektir. bir liranın altında fiyatı olan şirketlerin e, kar etme potansiyeli çok zayıftır. bir liranın altında fiyatı bir liranın altında e, olan şirketlerin normal şartlarda kötü yönetilmiş diyebiliriz. Yani kesin söyleyemeyiz ama kardeşim sermayeni koydun. Şimdi şöyle düşün, sermayeyi koydun. Sermayenin üzerine, yani sermayenin üzerine kar ekleyerek öz varlığını arttırırsın. Bir şirket öz varlığını arttıramıyor. yüz milyon lira sermaye koymuş. Ve ama bu sermayeyi de koyduktan sonra zarar etmiş elli milyon lira. Öz varlığı nereye düşecektir? elliye düşecektir. E benim öz varlığım elli, öz kaynağım elli, sermayem yüz gözükecek. E öz kaynağı biz sermayeye bölersek defter değerini buluruz. Defter değerim elli kuruş. Dolayısıyla zarar ediyorum ve bu nedenle de elli kuruş e, şeyim oluyor. bir liranın altındaki şirketler, gidin bakın, şimdi isterseniz e, bir liranın altında e, mesela işte bir liranın altındaki şirketlerden uzak. Hatta bir liraya yakın şirketlerden de uzak. Hele ki bu şirketin yaşı sekiz, on ise yirmi ise hala sermayede bir öz varlığa sahip değilse kar edemiyor demek. Dolayısıyla bu kar edemiyorsa şunu hiçbir zaman unutmayın. Kendine hayrı olmayan şirketin yatırımcısına hayrı olmaz. Bu bir liranın altındaki G Y O'lar yatırım ortaklıkları için de geçerli mi dediğimiz güzel bir soru Hamza Bey. Kesinlikle çok güzel bir soru. Gayrimenkul yatırım ortaklıklarının nasıl değerlenmesi gerektiğini çoğu insan bilmiyor. O başka bir konu. Onu size başka bir gün anlatacağım. Yani bir G Y O'ya hisse fiyatı biçeriz ve bunu nasıl anlatırız onu ayrıca anlatacağım. Dolayısıyla şu an siz şeye odaklanın. Yani bir liranın altındaki şirketler kar ve zararlarına bakın ve nasıl olduklarını görün.